Geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Sevabına nail olalım. Kur'an Meali El Sâffât Suresi otuz altı ile altmış ayet Bölüm üç. Bismillahirrahmanirrahim. otuz yedi S. Sâffât otuz altı. Mecnun bir şair için biz tanrılarımızı bırakacak mıyız? Derlerdi. otuz yedi. Hayır. O, gerçeği getirdi ve peygamberleri de doğruladı. otuz sekiz. Kuşkusuz siz acı azabı tadacaksınız. otuz dokuz. Çekeceğiniz ceza yapmakta olduğunuzdan başka bir şeyin cezası değildir. kırk. Bu azaptan, ancak Allah'ın halis kulları istisna edilecek. kırk bir. Bunlar için bilinen bir rızık vardır. kırk iki. Türlü türlü meyveler vardır. Ve onlar ağırlanırlar. kırk üç. Naim cennetlerinde. kırk dört. Tahtlar üzerinde karşılıklı otururlar. kırk beş. Onlara pınardan doldurulmuş kadehler dolaştırılır. kırk altı. Berraktır, içenlere lezzet verir. kırk yedi. O içkide ne sersemletme vardır ne de onunla sarhoş olurlar. kırk sekiz. Yanlarında güzel bakışlarını yalnız onlara tahsis etmiş, iri gözlü eşler vardır. kırk dokuz. Onlar, gün yüzü görmemiş yumurta gibi bembeyazdır. elli. İşte o zaman, birbirlerine dönerek, dünyadaki hallerini soracaklar. elli bir. İçlerinden biri, benim bir arkadaşım vardı, der. elli iki. Derdi ki, sen de, dirilmeye inananlardan mısın? elli üç. Biz ölüp kemik, sonra da toprak haline geldiğimiz zaman, diriltilip cezalanacak mıyız? elli dört. O zat, dünyada geçmiş olan hadiseyi bu şekilde anlattıktan sonra Allah Teala orada bulunanlara gülümseyen surat, siz işin gerçeğine vakıf mısınız? Dedi. elli beş. İşte o zaman konuşan baktı, ölmeyecek miyiz? elli dokuz. Yalnız ilk ölümümüz, başka ölüm yok ve biz azaba da uğratılmayacağız ha. altmış. Şüphesiz bu, büyük kurtuluştur. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.